A P I route'larla devam ediyoruz. A P I route'lar aslında Next.js'in en güçlü özelliklerinden bir tanesi diyebilirim. Temelde aslında Next.js bu A P I route'larla bize bulunduğumuz Next.js projesi içerisinde belirli A P I'ler, aslında REST endpoint'ler vesaire kurabilmemizi sağlıyor. Temelde çok güçlü bir özellik. Şu anda bunu Next.js'in eski dokümantasyonundan gösteriyorum. Çünkü yeni dokümantasyonda herhangi bir update gelmemiş buraya. Bir değişiklik yok. O yüzden eski dokümantasyon şu an hala geçerliliğini koruyor. Şimdi burada birincisi, biz şimdiye kadar her şeyi ne yapmıştık? App directory'si altında, app klasörü altında görmüştük. Ama A P I'ler eski kullanımla devam ediyor. Pages altında tutuluyor. Pages altında herhangi bir A P I klasörü altında bir klasör tanımlamanız durumunda bu otomatik olarak bir A P I route'una dönüyor. Şimdi burada şunu söylemeliyim. Next.js bu e, A P I'ler için aslında şey diyor. Biz app klasörü içerisinde bu A P I'ları nasıl şekillendirebileceğimizle ilgili şu an çalışıyoruz diyor. Ama şu an için hala Pages altında devam etmeniz gerektiğini söylüyor. Bundan kaynaklı işte videoyu izlediğiniz tarihte burası belki app'in altına taşınmış olabilir. Ben bunlarla ilgili update'leri yine veriyor olurum. Ama ne oldu, bir şekilde hata aldınız. Burada Next.js'in dokümanını ziyaret ederek hani bu hatayla ilgili belki hani app'e taşınmıştır bile vesaire, bunları inceleyebilirsiniz detaylarını. Ama kullanımı değişmiyor olacak. Yani içerisindeki kullanım her zaman aynı kalıyor olacak. Şimdi temelde bize Next.js A P I route'larla aslında neyi sağlıyor diyecek olursak, dediğim gibi bizim basit seviyede A P I route'lar oluşturmamızı sağlıyor. Biz bu basit seviyedeki A P I route'larla aslında birkaç şeyi hedefleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi örneğin bizim de bazı environment variable'larımız olabilir ve biz bu environment variable'larda işte bazı A P I'ların key'lerini tutuyor olabiliriz. İşte ücretli key'lerini veya gizli secret key'lerini tutuyor olabiliriz. Bunu direkt client'ın gözü önünde network tabinden izlenebilir olmasını istemeyebiliriz. Bunun için işte bir A P I route alıp aslında bunu A P I route'un arkasına gömerek gizli bir şekilde server tarafında halledebiliriz. Birinci use case'i bu. İkinci use case'i yine biz aslında böyle gizli olan bir endpoint'e gidiyoruzdur. Kimsenin görmesini istemiyoruzdur. Bu endpoint'in hiçbir şekilde açığa çıkmasını, expose olmasını istemiyoruzdur. Ne yaparız? Kendi işte bulunduğumuz site içerisinde bir e, A P I route yazarız. Aslında bir proxy gibi düşünebiliriz bunu. O endpoint'in içerisinden o gizli olan endpoint'e gidiyor oluruz. Öyle bir redirection yaparız. Bu da aslında temel en basit seviyede kullanımlardan bir tanesi. Bunun yanı sıra C O R S konfigürasyonları yapabiliyoruz. Yani normal bir aslında Express veya Node.js veya Go ile yazılmış veya herhangi bir backend diliyle yazılmış aslında endpointlerin bize her bir özelliklerini bu tarafta sunuyor. Yani biz bir REST endpoint yazıp işte o REST endpoint'in içerisinde bir Mongo database'ine ulaşıp database içerisinden bir veri çekebiliriz. Oraya bir update yapabiliriz. Post, delete işlemleri yapabiliriz. Aklınıza gelebilecek bütün backend işlemlerini aslında bu A P I route'larla yapabi- yapabiliyoruz. Ben örnek bir tane oluşturdum. Dediğim gibi Pages'ın altında A P I klasörünün altında olması şart. Birinci yapacağımız şey bu. Ben bir tane people isminde bir endpoint oluşturdum ve buraya işte index isminde bir adet handler koydum. Burada işte handler ismiyle vesaire hiçbir şekilde fark etmiyor isminin ne olması. Bir tane default function export etmenizi istiyor temelde Next.js. Ben şu an herhangi bir MongoDB vesaire bir şeye bağlanmadığımdan kaynaklı e, bir tane data JSON kendim oluşturdum. Yani aslında e, A A P I'nin içerisinde bir backend'e bağlan, bağlanıp çekmek yerine ben direkt işte kendim bulunan bir JSON dosyasından çekmiş oldum. Bu tamamen dediğim gibi burada size A P I route'ları göstermek için siz burada hani şey yapabilirsiniz. İşte git Mongo'ya bağlan, git şunu yap, bunu yap vesaire diyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Hatta istenilirse hani bir tane MongoDB ile e, burada veya işte herhangi bir PostgreSQL ile vesaire bir örnek bir proje yapabilirim. Yani bir problem yok. Şimdi basit olması adına dediğim gibi ben ne yaptım? Bir tane people'ın altına işte JSON'dan çekiyorum ve ne yapıyorum burada? Gelen handler'ım içerisine iki tane argüman geliyor. Birinci argümanım request'in ta kendisi, yani request. İkinci argümanım ise response. Şimdi burada request içerisinde işte request ile birlikte gelen header'lar, cookie'ler, aklınıza gelecek her şeyi içeriyor. Yani normal bir endpoint request'inin içerisinde ne varsa her şeyi içeriyor. Response da aslında bizim kullanıcıya gö- gönderdiğimiz response'un ta kendisi. Burada ne yapmışız? Temelde gelen isteği hiçbir şekilde bir şey kontrol etmeden, hiçbir şey yapmadan geldiği gibi iki yüz yani success statüsünü koymuşuz ve bir adet JSON döndürmüşüz. Burada JSON döndürmek önemli. Burada normal H T T P response'u da döndürebiliyoruz. Onu da göstereceğim. Burada biz bir JSON response'u döndürerek içerisine data people'ı koymuşuz. Data people'da gördüğünüz gibi zaten buranın ta kendisi. Yani direkt olarak aslında şu şeye koymuş bir array dönmesini bekliyorum. Mesela bunun çalışırına bakacak olursam hemen geliyorum buraya. Hangi route'tan gideceğim? A P I'nin altından people ile gidiyorum. Ve gördüğünüz gibi bana people'ın altındaki array'i komple döndü. Yani aslında success bir şekilde çalışıyor. Temel en basit kullanımı bundan ibaret. Böyle birazcık daha ilerletmek istersek bir tane de dinamik bir A P I kullandım ve gördüğünüz gibi normal dinamik route'ları biz nasıl tanımlıyorsak işte I D'yi burada gördüğünüz gibi köşeli parantezlerin içerisine aldım. Burada dinamik route'larda yaptığımız işte üç nokta deyip işte segmentin kaç seviye aşağı ineceğini falan hani bilmeden e, böyle şey yapabiliyorduk ya, bütün gelecek olanları optional bir şekilde catch diyorduk ya. Aynı şeyler burada da geçerli, yani üç nokta I D de diyebilirdim burada. Burada birkaç tane şey göstermek adına burada bir sürü aslında e, kullanım örneklerini gösterdim. Birincisi yine aynı datam var. Yani herhangi bir backend'e bağlanmıyorum. Temelde yaptığım şey bu. Şimdi request'in içerisinde dediğim gibi göstermek amacıyla metodu, cookie'yi ve query'yi çektim. Yani ben request'imin içerisinde metodumu alabiliyorum. Kullanıcı post mu diyor, get mi diyor, put mu, delete mi, hangi H T T P metoduyla buraya geldiğini görebiliyorum. Kullanıcının o an sayfasında olan cookie'leri görebiliyorum ve bu sayede işte kullanıcının access token'ı var mı, işte default token'ı, refresh token'ı var mı ve herhangi bir şey istiyorsak cookie'de tuttuğumuz özel bir authentication ile ilgili veya herhangi başka bir şeyle ilgili bir cookie'ye ihtiyacımız varsa bunu da aslında buradan erişebiliyoruz ve aynı zamanda kullanıcının o sayfaya gelirkenki query'sini alabiliyoruz. İşte mesela bizim şu an sayfamız I D parametresine bağlı, onu query olarak alabiliyoruz. Burada mesela şöyle e, şeyimi açıyorum, terminalimi açıyorum ki şeyi gösterebilmek adına. Geleceğim mesela people'dan bir yazacağım, geldi. Ve gördüğünüz gibi bana bir numaralı bir I D'si bir olan people'ın içerisindeki objeyi döndü. Zaten orada hani yaptığım şey şurada data'nın içinden people'a git diyorum. Find et neyi? Her bir person I D'sine bak. Bana gelen query'deki I D'ye eşit mi? Eşit ise git diyorum, bunu dön. Olmadığı durumda ne yapıyorum? İşte kullanıcı buraya var olmayan bir şey yazabilir. Böyle random bir şey girebilir. Bu durumda da işte filtered false ise, yani false bir şey geldiyse buraya dört yüz dört bir şekilde bir JSON dön diyorum. İşte User with I D bilmem ne not found diye bir adet message dönüyorum. E, öbür türlü de success dönüyorum. Burada hani birkaç tane daha case'i göstermek adına mesela şey de yaptım. E, burada oldu, herhangi bir T anında kullanıcı istemediğiniz bir şekilde geliyor ve siz kullanıcıyı redirect etmek istiyorsunuz. Kullanıcının, örnek veriyorum, token'ı yok. Token olmadığı için ne yapmak istiyorsanız kullanıcıyı ana sayfaya döndürmek istiyorsunuz. Bunun gibi bazı şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Ve bu durumda ne yapıyoruz? Mesela işte ben demişim ki I D query'si redirect me diye bir şey gelirse, hani burada tamamen şey yapmak için, hani sizin gerçek hayatta nasıl bir case'iniz olduğunu bilmiyorum. Ben onu burada taklit etmek amacıyla böyle bir basite indirgedim. I D kısmına buraya redirect me yazıyorum ve gördüğünüz gibi beni ana sayfama redirect ediyor. İşte burada bir A P I'ye de redirect edebilirdim. Burada neye redirect ettiğim tamamen size kalmış bir şey. Ben burada bu şekilde bir redirection yaptım. Şimdi şöyle tekrar var olandan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi burada ben metodumu konsolluyorum. İşte get ile gelmişim. İşte cookies'imin içerisine access token diye random bir şey koymuştum. İşte bu geliyor. Gördüğünüz gibi secret bir environment'ım varsa bu environment'ı da şurada environment local altında görebilirsiniz. Oradaki şeyleri aslında çekiyorum. Şuradan açacak olursam. Yani process'ten git diyorum, environment'ı bul. Bunun altından secret token'ı bana ver diyorum. Bu da işte temelde dediğim gibi environment local'ın altındaki ve environments'ın altındaki veya işte Next.js'in desteklediği diğer environment'ların altındaki şeyleri bana veriyor. Temelde dediğim gibi REST endpoint'i oluşturmak da bu kadar kolay. Şöyle dokümantasyondan biraz devam edecek olursak burada aslında bize şeyleri de gösteriyor. İşte nasıl bir request'in içerisinden metodları alırız vesaire, bunları gösteriyor. Burada şöyle hani atladığım bir şey var mı diye hızlıca geliyorum. Burada şey yapabiliyorsunuz. İşte response'u herhangi bir şey yapmadan direkt end edebiliyorsunuz. Yani bu aslında şeye tekabül ediyor. Biz burada response'u işte statüsünü verip iki yüzü verip JSON'a yol JSONize edip yolluyoruz ya. Burada da direkt aslında o response'u bu şekilde end etmiş oluyor. Bitiriyor komple. Burada başka neler var? Dediğim gibi catch all A P I routes ile işte üç nokta I D diye yazarsanız buraya bunları da aynı şekilde alabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde farklılığı yok. Bu tarafları yine geçiyorum çünkü normal route'lardakinin aynısı, hiçbir farklılığı yok. Eğer izlemediyseniz hani o videoları izlemenizi tavsiye ederim. Aynı şeyleri tekrar burada anlatmayayım. Burada işte temelde request'in body'sini, query'sini şöyle birazcık zoom in yapacak olursam cookie'leri, query'leri, işte bir sallıyorum request'iniz post'tur. O post'un içerisinde bir body ile ilgili bir şey almak istiyorsunuzdur. Request nokta body diyerek ona da ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu A P I'nin içerisinden bir adet config isminde constant export ederek buraya bazı optionlar verebiliyorsunuz. Örneğin body'nin içinin belirli bir size'ın olmasını isteyebilirsiniz. Yani backend'inize gelecek olan body yirmi megabayt olması. Mesela bir image upload service'i yapıyorsunuz ve oraya gelecek olan image'ın de belirli bir boyutun dışında olmasını istemeyebilirsiniz. Ondan kaynaklı buraya size limiter'lar verebiliyorsunuz. Veya işte body parser'ını false verebiliyorsunuz. Veya işte e, aynı şekilde body parser'ın bir de size limitini verebiliyorsunuz. Yani direkt false etmek yerine belirli bir size limit veriyorsunuz. Onun altını parse ediyor, üstünü parse etmiyor. Burada işte başka external resolver'lar falan var. Yani bunlar genelde biraz advanced özellikler olduğu için bunları şu an için geçiyorum. İhtiyacınız olduğunda dokümandan gelip bakabilirsiniz. İşte response'un limitini veriyor. Yine bir image service'i düşünelim. O image service'inden size bir image geliyor. Siz onu işte enhance ediyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz o image'ı. Ne yapıyorsunuz? Kullanıcıya tekrar o image'ın işte yeni halini görüyorsunuz. Şeyler falan var ya, işte arka planı silme veya işte image'ın işte kalitesini yükseltme gibi. İşte bu durumda response'un Belirli bir boyutun dışına çıkmasını istemiyorsanız yine sınırlayabiliyorsunuz. Bu tarafta hani TypeScript noktasında gerçekten Next.js her zaman çok çok kaliteli bir developer experience sunuyor bize. Bu noktada hani bu e, TypeScript kısmında da hani ilgilenenler burayı da okuyabilir. TypeScript ile ilgili biz şu an için bir şey yapmadığımızdan geçiyorum. Response'un helper'larında da dediğim gibi metotlarımız var. Response nokta status diyerek işte iki yüz, üç yüz bir vesaire kaç istiyorsanız statüsünüzü eşitleyebiliyorsunuz. O status ile dönüyor. JSON dediğiniz zaman o içerisine verdiğiniz, mesela burada filtered objesini veriyoruz ya, bunu otomatik olarak JSONize ediyor. Yani buradan yana hiçbir sıkıntımız olmuyor. Response'u send ederseniz direkt burada aslında dediği şey şu. Body normal şartlar altında JSON ile verirseniz body JSONize edilebilen, yani serialize edilebilen bir obje olmak zorunda. Ama bunun yerine siz eğer body'yi send ile yollarsanız, yani nokta JSON değil de nokta send ile yollarsanız içerisine string, object veya buffer olmak zorunda. Bu üçünden birisini alabiliyor. Redirect edebiliyorsunuz. Gösterdim zaten. Burada redirect'i hani statüsünü veriyorsunuz, path'ini veriyorsunuz. Bu şekilde gidiyor. Ve aynı zamanda revalidate edebiliyorsunuz. Yani herhangi bir kullanıcı A P I'ye geldiğinde şu sayfayı revalidate edebil-, et diyebiliyorsunuz. Bu aslında çok güzel özelliklerden bir tanesi. Bunun detayına birkaç sonrasında videoda gösteriyor olacağım ama burada da çok ufak bir şekilde değinmiş olayım. Kullanıcı işte bir sayfanız var diyelim. O sayfa statik bir sayfa ama herhangi bir işte diyelim ki admin paneliniz var ve o admin panelden o sayfayı değiştirdiğinizde siz bu sayfanın revalidate olmasını isteyebilirsiniz. Normalde statik ama admin panelini değiştirdiğinizde o sayfa tekrar bir build alsın, tekrar bir statik olarak generate edilsin isteyebilirsiniz. Bu noktada response'un içerisine revalidate deyip işte o hangi sayfanın revalidate olmasını istediğinizi verirseniz o sayfayı otomatik olarak revalidate ediyor. Temelde dediğim gibi A P I route'lar bu kadar. Dokümanında da aslında bunun dışında çok fazla bir bilgi yok. Bundan sonraki videoyla devam edebiliriz.